Evet arkadaşlar, iyi günler. Şimdi sizlere tavuklu mantar yemeği yapmak istiyorum. 2 adet tavuk göğsü, yarım kilo mantar. Yarım kilo mantarımızı yıkayıp doğradıktan sonra tavuklarımızı da doğruyoruz. Küçük küçük küp şeklinde. 4 tane kapya biberimiz var. İkisini de küp küp doğradıktan sonra bir tane domatesimiz var. Bir çay bardağı sıvı yağımız var. Baharatlarımız var. Bir çay kaşığı nane, bir çay kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı da tuzumuz var. Bu şekilde mantarlarımızı ve etlerimizi kavuruyoruz. Zeytinyağını ilave ediyorum. Şimdi biberlerini ilave ediyorum. Ve bir tane küp küp doğranmış domatesi ilave ediyorum. Şimdi baharatlarımızı ekliyoruz. Bu şekilde 5 veya 10 dakika kavurmanız yeterli olacaktır. Evet arkadaşlar, şu anda yemeğimiz kavruldu. Ve böyle sunum yapabilirsiniz yani istediğiniz şekilde. Arkadaşlar, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.